Selamlar YouTube. Bu görmüş olduğunuz traktör Fiat yetmiş elli altının tanıtımını yapacağım. Bu traktör önce yetmiş beygir gücünde, iki yüz otuz altı Newton metre maksimum torku bin beş yüz ile iki bin devir bölü dakikada rahatlıkla sunabilecek kadar güçlü makine. Önde dört adet ağırlık bulunmakta. Ondan sonra bu mazot deposu, egzoz susturucusu, egzozun ise sökülüp takılan somun civatası. Bu fren pedalı, fren pedalının ayraç mandalı, gaz pedalı, kuyruk milinin debriyajı, diferansiyel kilit pedalı. Bu liftomatik, basınca buradan pulluğu indirir, buradan basınca kaldırır. Bu ise pulluğun damperi, pardon, römorkun damperi, indirme, kaldırma. Buradan ise bu el gazı. Mazot göstergesi, hararet, pardon, devir göstergesi, hararet göstergesi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu
El freni. O, o şey, ha, kuyruk mil için.
kuyruk mi, vites kolu, tekerlekten devralma, motordan devralma, boşta el freni, mod, şanzıman yağ seviyesine bakar. Bu marş motoru. Ondan sonra mazot filtresi. Bu gaz teli.
Açayım mı istersen abi?
Yok, ben şey yapayım. Bu mazotun şamandırasını aldıran otomatik otomatik şamandıra.
Otomatik, mazot otomatik. Otomatiğe. Evet.
Sertleştiğinde havasını aldığı belli olur. Bu hidrolik filtresi, bu hidrolik pompa tesisatı bu.
Ya, evet, pompa.
İşte birazdan motorun sesini dinletecek, söylerim ben. Motorun karter yağ seviyesine bakar. Şarj dinamosu.
Egzoz.
Zaten onu söyledim. Bu egzozun soğuğunu üfler.
Evet, aşağıya.
Bu ya, yağ süzen bir filtre.
Yağ filtresi. Oturun.
Debriyaj, debriyaj. Ondan sonra üstüne binip bir tanıtım yapacağım.
Çalıştırayım mı?
Yok.
Şeyler alırım istersen.
Birazdan, birazdan.
Evet, tamam.
Ben biliyorum zaten bu traktörleri. Motorun durdurmasını biliyorum ben. Bu takviye, boş, seri,
Evet. Ha. Bendeki ha, bir de herhalde şimdi.
ana, ana vites,
Ha, şimdi boşta.
geri,
Geri kendi koyuza yatırıp çekecek. Ha, bas aşağı.
ge, geri,
Tamam, geri.
bir, iki, üç, dört.
dört, ha, bir, iki, ha.
Ondan sonra bu Basınca korna, çevirince far, kızdırması.
O korna.
Bu sinyal söndürür.
Sinyal. Hı.
Sağ sol.
Evet.
İşte
Şunu söyledin değil mi? Bunu devreye takacağına bunu çekirdin, indirdin mi de bu çalışıyor.
söyledim. Evet söyledim. Evet. Birazdan motorun çal. Bu şimdi kontak biraz çevrildi, açılır, sonra marş basar.
Evet.
Debriyaja basalım ki motorun ömrü kısalmasın.
Bas.
Takviye dört.
Ha, seri, erken seri.
Şuradan harmanlayacağım.
Harmanlarına daha önce harmanlayacak.
Takviye üç. Şu an bin beş yüz devirden sonra iki bin devir. Buradan sinyali verdim. Ne kadar dikkatli sürücüyüm. Yoruma yazar mısınız? Tamam, burada motor stop ettiriyorum.